Trump Tower'daki bürodaydık üçümüz de, kader bizi oraya sürüklemişti. Belli ki yine şov yapacaktı. Vurulma tiyatrosundan sonra yeni şovlar. Herkesin gözü onu arıyordu. Bir organizasyon bir plan yapmış ve nihai hedefi Trump Tower'daki organizasyon saatini ayarlamıştı. İçerideki adamları talimatı almışlardı. Birileri bir yerde bir şeyler planlamıştı. Kader işte, o gün biz de oradaydık ve nihayet bir patlama. Plazanın içerisinde üst katlarda benim büroma yakın bir patlamaydı. Bunları dışarı çıkartan organizasyonun hazzı daha sonra belki konuşulacaktır. Trump Tower'a koşanlar. Trump'ın rakipleri de oradaydı. Ve nihayet bir patlama. Plazanın içerisinde üst katlarda benim büroma yakın bir patlamaydı. Panik, kaos. Birbirine ezercesine
Yerde kalacak çok korunaklı. Daha sonraki günlerde tekne gezileri vesaire. Siz
Copy.
Yerde kalacak çok korunaklı. Daha sonraki günlerde tekne gezileri vesaire. Siz